Dünya burası imtihan yeri, burası zor bir yerdir, görüyorsunuz.
Evet.
Şehitlerimizin gittiği yer mükemmel ve muhteşem. Allah için, din için yola çıktılar. Zaten şehit olabilecekleri ihtimali üzerinde duruyorlardı. Onu kabullenerek, şerefle, onurla gittiler. Allah seçti bu aslanları. Şehadet alemi için seçilmiş kullar. Ne mutlu onlara, ne mutlu ailelerine.
İnşallah.
Allah bizlere de nasip etsin.
İnşallah.
Onur duyduk, şeref duyduk şehadetlerinden. Allah bizlere de nasip etsin.
İnşallah.
Gazilerimize de Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin. Gazilik de çok büyük bir nimet. Onların her günü bizim bir günümüzde eşit olmaz. Bizim 1000 günümüze muhalif. Mesela 1000 gün biz ibadet etsek, onlar bir gün ibadet etse tamam. Yani gazilik çok hayati bir konudur. O pek üzerine durulmuyor. Gaziliği çok daha gündemde tutalım.
İnşallah.
Çünkü mesela kolunu kaybediyor, bacağını kaybediyor. Her günü 1000 misli sevap. 1000 misli sevap her gün. Biz mesela ne yaparsak yapalım bir sevap alıyorsak onlar 1000 alır. O yüzden gaziliği de çok önemli bir nimet olarak, önemli bir güzellik olarak dillendirip anlatalım.
İnşallah.